Selam arkadaşlar. Bu videomuzda bir ve yüz arasındaki doğal sayıların toplam sonucunu ekrana yazdıran programı C dilinde kodlamayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Dev-C'yi açıyoruz. Tam ekran yapıyoruz. Şurayı tıklayıp Project diyoruz. Console Application, Project, ders altı diyelim. OK diyoruz. Burada da ders altı olsun. Şimdi satır, şu satırı genişletiyoruz arkadaşlar. Şurayı siliyoruz. Bunlara ihtiyaç yok şu anda. Şurayı da silelim. Programımız güzel gözüksün. Hatta şurayı yakınlaştırsak gerek yok ya. Böyle iyi. Neyse. Şimdi ilk başta ne yazıyorduk arkadaşlar? bir ve yüz arasındaki doğal sayıların toplam sonucunu ekrana yazdıran programı kodlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk başta integer değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Bir tane i değişkeni tanımlayıp virgül koyuyoruz. Ondan sonra toplam değişkenini tanımlayıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bir saniye. Hem. Şimdi arkadaşlar for döngümüzü açıyoruz. Ne diyoruz? İ diyoruz eşittir birden başlasın noktalı virgül i küçük eşittir yüz olana kadar i bir bir artsın diyoruz. Ondan sonra aşağı inip süslü parantezimizi açıyoruz. Şimdi burada toplamı yazacağız. Toplam eşittir. Tekrar toplam artı i diyoruz. Ondan sonra aşağı inip toplam sonucun ekrana yazdırılması için printf yazıyoruz. Parantezimizi açtık. Çift tırnağımızı açtık. Yüzde D'mizi koyduk. Şuna biraz hızlı basalım. Yüzde D'mizi koyduk. Tırnaktan sonra virgülü koyduk. C T R L boşluk. Toplamı yazması için burayı tıkladık. Ondan sonra noktalı virgülümüzü koyup satır kapattık. Bakalım çalışacak mı? Şuraya ders altı diyoruz.
Bir yerde hata yaptık. Ya pardon arkadaşlar. Şurası virgül olmayacak. Evet, noktalı virgülü koyduk. Şimdi yine mi hata yaptık? Hatayı nerede yaptık? Çalışması gerekiyordu. Bakalım. Noktalı virgül. Aa, buraya, buraya noktalı virgül koyacaktık arkadaşlar. Pardon. Bakın arkadaşlar ne yazıyor? beş bin elli bir mi yazıyor? beş bin elli yazması gerekiyordu sanki ya. Bakalım. Bir yerde hata mı yaptık? Hesap makinesini şuraya hesap makinesini açalım. Neydi? Gauss teoremi miydi? Neydi ismi? Ondan yapacağız. yüz çarpı yüz bir bölü iki kapattık ya. Heh. yüz çarpı yüz bir bölü iki sonuç beş bin elli. E bu bir nereden geldi? Birden küçük eşittir olarak, ha şuradan mı geldi? Şurası şey olacaktı ya. Eşittir bir olacaktı. Bakalım. beş bin elli bir nereden oldu? Nereden oldu? Nereden oldu? Aa, pardon arkadaşlar. Pardon, pardon. Pardon. Şurası sıfır olacak. Toplam değişkenini sıfıra eşitleyecektik. Bakın şimdi çıkması lazım. Bakın arkadaşlar beş bin elli çıktı sonucumuz. Hesap makinesinde beş bin elli. yüz çarpı yüz bir bölü iki bu Gauss teoreminden gelen bir şey. N çarpı n artı bir bölü iki. Bakın arkadaşlar. Gördüğümüz gibi kodumuz bu şekilde. Ekran görüntüsü almak isteyenler çok rahatlıkla alabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.